Kıymetli arkadaşlarım, Osmanlı Mebusan Meclisi ilk defa, bakın bu cümleme de çok dikkat edin, bağlantılarıma iyi dikkat edin. bin sekiz yüz yetmiş yedide açıldı. yetmiş altıda anayasa ilan edildi, yetmiş yedide açıldı. yetmiş sekizde kapandı. Daha sonra bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla yeniden açıldı. yirmi bir Aralık bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi'ni onayladıktan sonra kapandı. Kapalı olan bu meclisi biz ilk önce Erzurum Kongresi'nde, sonra Sivas Kongresi'nde toplantıya çağırdık. Amasya protokolleriyle İstanbul hükümetine kabul ettirdik. Anlaştık mı? Ve seçimler yapıldı. Arkadaşlar bu seçimlerde Mustafa Kemal Erzurum mebusu seçildi. O zaman Mebusan Meclisi için üç kere seçim yapıldı. Doğru mu? Ama çok hükümet kuruldu. Özellikle bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında dokuz tane hükümet kuruldu. Çok istikrarsız bir dönem. Çünkü özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok baskı var arkadaşlar İstanbul hükümeti üzerinde, Paşa üzerinde. Erzurum mebusu seçildi. Tamam, iyi dinleyin burayı. Şimdi Mustafa Kemal tutuklanma ihtimaline karşı İstanbul'a gitmedi. Yani Mustafa Kemal bizzat Osmanlı Mebusan Meclisi'nde bulunmayacak. O yüzden yapılan seçimlerde zafer kazanmış olan Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuki Milliye Cemiyeti'ne bağlı milletvekillerini Ankara'da Ankara'ya çağırdı ve onlarla bir görüşme yaptı. Ve onlara şunu söyledi. Ben gelemeyeceğim, beni siz temsil edeceksiniz. Ve sizden üç şey istiyorum dedi. İşte Mustafa Kemal'in o milletvekillerinden istediği şey ne? Bakın iyi dinleyin. Bir, mecliste müdafaa hukuk grubunu kurun dedi. İki, Erzurum ve Sivas Kongresi kararlarını kabul edin, kabul ettirin orada. Yani arkadaşlar bağımsızlık kararları alın dedi. Üç, beni de dedi Osmanlı Mebusan Meclisi'nin başkanı seçin dedi. Buraya kadar tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada şurayı okuyalım. Dikkat edin buna. Böylece bakın böylece yani şu yapılırsa böylece içeriye ve dış dünyaya karşı Kuvayi Milliyecilerin egemen olduğu bir mecliste milletin istekleri dışında bir uygulamanın mümkün olmayacağı mesajı verilmiş olacak. Yani biz Sevr'i kabul edelim etmeyiz, bağımsızlık düşüncesine aykırı hiçbir şey kabul etmeyiz. Bunu istiyoruz. Birincisi bu. İkincisi de şu, bu yorumu da unutmayın. Mustafa Kemal'in meclis başkanı olmak istemesinin sebebi Kanuni Esasiye'ye göre yetkisini kullanmak. Peki yetkisi ne? Mustafa Kemal meclis başkanı statüsüyle meclisi istediği yerde toplantıya çağırabilir. İstanbul'un güveni tehdidi, İstanbul'un güveni tehlikededir e, diyerek meclisi Ankara'ya çağırabilir. O yüzden Mustafa Kemal meclis başkanı olmak ister. Bu yorumumu da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve meclis on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide çalışmalarına başlar.
Ama İstanbul güvensiz bir il, İtilaf devletleri her an problem çıkarabilir. Arkadaşlar bu mecliste konuşmayı Damat Şerif Bey yapar. Abdülaziz'in damatlarından Damat Şerif Bey yapar. Padişah adına güzelce konuşur. Etkilenir milletvekilleri ve adaylığını koyan yine padişah yanlısı Reşat Hikmet Meclis Başkanı, Reşat Bey Meclis Başkanı seçilir. O zaman Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin Meclis Başkanı Reşat Hikmet olur. Arkadaşlar böylelikle Mustafa Kemal Meclis Başkanı seçilemez. Yani milletvekilleri görüş değiştirdi. Gördünüz mü? Padişaha bağlılık bildirdi. Bu yüzden müdafaa hukuk grubu da kurulamaz burada. Ve Rauf Orbay başkanlığında Felahı Vatan adında bir grup kurulur. O zaman Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kurulan grubun adı Felahı Vatan olur. Başkanı da Rauf Orbay olacaktır. Şimdi Mustafa Kemal Nutuk'ta diyor ki bu grubu teşkil etmeyi vicdan borcu, millet borcu bilmek vaziyet ve kabiliyetinde bulunan efendiler. İmansız idiler, cebin, korkak idiler, cahil idiler. Yani Mustafa Kemal bu grubun kurulmasından endişe duyanları, bu grubun kurulması karşısında duranları eleştiriyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Rauf Orbay'ı değil. Bu grubun kurulmasından endişe duyanları eleştiriyor. Nutuk'ta daha farklı şeyler de söylüyor aslında Mustafa Kemal. Arkadaşlar ve Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmide gizli bir toplantı yapılıyor. Bu toplantıda misak milli kararları, milli yemin alınıyor ve ulusal vatanın sınırları çiziliyor. İlk defa nerede çizmiştik bu sınırları? Erzurum'da, hatırlayın. Şimdi bunun maddelerine, misak milli kararlarının, misak milli kararlarının maddelerine bakalım, yorumlayalım. Bir, diyor ki Osmanlı Devleti'nin Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladığı tarihte düşman işgaline uğramamış yerler bir bütündür, bölünmez. O zaman şunu söylüyor. Mondros'un imzalandığı gün itibariyle işgal altında olmayan topraklar Türk yurdudur diyor. Neresi burası? Bugünkü topraklar. Çünkü İzmir, İstanbul, Zonguldak, Mersin, Hatay, Adana, Muğla, aklınıza ne gelirse, Musul, buralar hep Mondros'tan sonra işgal edildi. O yüzden bu maddeyle ulusal vatanın sınırları çizildi. Çizilirken Mondros Mütarekesi baz alındı. Unutmuyoruz bunu arkadaşlar. Bu soru cümlesi. Aynı cümle Erzurum'da, aynı cümle Sivas'ta da vardır. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. İki. Halkın oyu ile ana vatana katılan, önceden halkın oyu yapıldı, katıldı, itilaflar kabul etmeli. Üç sancak, Kars, Ardahan, Batum'da gerekirse halk oylamasına yeniden başvurulabilir diyor. O zaman ikinci maddede halk oylaması istiyoruz. Niye? Endişe de etmiyoruz. Aynı maddeyi Batırak içinde söylüyoruz. Batırak içinde halk oylaması yapılsın. O zaman halk oylaması istediğimiz yerler Kars, Ardahan, Batum, Villa, e, Elviye-i Selase ve Batı Trakya.
Niye? Çünkü halk oylaması yapılırsa burası bize bağlanır. Asla geleceğinden endişe etmiyoruz. Arap toprakları için böyle bir teklifimiz yok. Diyoruz ki Arapların geleceğini Arap halkı belirlesin. İstanbul ve Marmara Denizi'nin güvenliğini, tehlike, güvenliği her türlü tehlikeden korunmalıdır. Yani hilafet ve saltanat makamları korunmalıdır. Bu olursa, hilafet ve saltanat makamı korunursa, İstanbul'un güvenliği korunursa o zaman Çanakkale ve İstanbul Boğazları ile ilgili durum büyük devletlerin vereceği karara göre belirlenebilir. Yani boğazlar dünya ticaretine açılabilir ama şartımız İstanbul'un güvenliği garanti altına alınırsa, bunu söylüyoruz. Beşe dikkat, azınlıkları komşu ülkelerdeki Müslüman halkın da aynı haklardan yararlanması, azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslüman halkın da aynı haklardan yararlanması şartıyla kabul edilecektir. Yani komşu ülkelerdeki Müslüman Türklere ne kadar haklar verildiyse bizdeki azınlıklara da o kadar haklar verilecektir. Ne diyor? O zaman arkadaşlar azınlık haklarına tepki gösteriyor. Şimdi bir ve beşinci madde hem Erzurum hem de Sivas Kongresi'nde alınmış olan kararlardır. O zaman Erzurum ve Sivas Misak-ı Milliye'ye ışık tutmuştur arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Altıncı madde ilk defa karşımıza çıkıyor. Diyor ki milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen siyasi, adli, mali sınırlamalar kaldırılmalıdır. Diyor ki ilk defa kapitülasyonların kaldırılması kararı Misak-ı Milli kararlarında alınıyor arkadaşlar. Ne Erzurum'da ne Sivas'ta böyle bir karar yoktu. Misak-ı Milli'nin kabulüyle ulusal sınırlar belirlendi. Sivas'ta yapılan Milli Kongre'de alınan kararlar Meclis-i Mebusan tarafından kabul edildi. Siyasi bağımsızlıktan olduğu gibi ekonomik bağımsızlıktan da ödün verilmeyeceği açıkça duyuruldu. Kapitülasyonlardan bahsediyor. Ve böylece İtilaf devletleriyle yapılacak barış antlaşmasının koşulları belirlendi. İstediğimiz de buydu zaten. Anlaştık mı arkadaşlar? O zaman biz onlarla Paris Konferansı'nda Sanremo'da masaya otururken bu esasları ön plana çıkaracağız. Bu esasları kabul etmiyorsanız biz de bu antlaşmayı kabul etmiyoruz diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Biraz bekleyelim bakalım sonu ne olacak.